Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynuyoruz. Bu bir, iki, üç, dört kişilik bir oyun.
Bu
Pardon, sen söyleyecektin değil mi?
şey hayır hayır. Bir de şey bunu daha yeni yükledik. Aslında biz bunu biliyorduk.
Ee, yüklemiştik, sildik.
Şu evet şu en alttaki beş oyun var ya, işte onu ondan yeni gelmiş.
Öyle bir şey yapmıştık. Yoksa neyse, belki oynayanlar bilir. Şimdi başlayalım. Ee, bence bir arkadaşlarımızla yenileri oynayalım. Zombi yaşamı. Biz iki kişiyiz. Ömer Eymen, o lacivert ismi mavi. Ben de şu şeyim ee, şey tavşan kulaklı.
Kaç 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 kaç. Aa!
Hayır.
Allah sakın beni yeme.
Şu an arkadaşlar burada zombi oldum. Aa, tamam sen.
Yappi! Oo bak bak tam tam orada bir tane zombi gelmişti.
Ben şimdi anladım. Bir daha oynayacağım. Bir dakika. Heh.
Koş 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 koş.
Ee, uzaklaş. Aa. Böyle uzaklaştırarak arkadaşlara götürüyoruz. He, elimizdeki buhar makinesi. Yani buhar değil de böyle e, püskürten makine. Hayır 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 hayır. Olmayacağım. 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 Sakın. Olmayacağım. Hayır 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 hayır.
Ben de olmayacağım.
Git git git. Aa, kazandım.
Allah! Ya demek ki şeymiş ya.
Ney?
Ee, demek ki sabır bir tane zombiymiş. Anlayamadım.
Tamam. Şimdi mıknatıslar. Bu da güzel oyun.
Aynen.
Bekle.
<coughs>
Go. O nasıl ses öyle ya? Böyle bunları götürüp atıyoruz.
Burada bomba bomba diye bir şey var. Ben her zaman yeşil atıyorum. Çok gıcığım o da. Ya bir gün bir ayında yeşil yeşil bana kıskanıp böyle böyle ben şey yeşile gıcık oldum. Şey yapmayı. Aha bomba.
Bana bomba attı sarı.
Lan!
Lan düşüp duruyor. La bombayı bana mı getiriyordun sen? Ana yeşil bana bomba getiriyormuş ya.
Ben, ben yeşile bomba getirecektim aslında.
O bak bana getiriyor, gördün mü?
Hani neyse merdiven oynayalım abla ya.
Yok, bir önce son oyunları oynayalım. Başka videoda tam olarak macera oynarız. Ee, şimdi elmalı turta atıyoruz. Hadi bakalım turta al.
Şöyle yapalım.
At Ömer'e beni. Aa.
Aa!
Arkadaşım bana attı yoksa sen mi bana attın?
<laughs>
Al sana.
Aa! Ne yapıyorsun abla?
Oh, olsun seni vurdum. Ana yanlış yere attım.
Asuna!
Burada da ya ama yazık oluyor. Bunlar nimet yahu.
Sakın atma! Attı bile.
<laughs> Alın size.
<laughs>
Ah be, yeşili vuramadım. Bu zor ya. Biraz bana oyun zor geliyor. Oh, vurdum seni.
Aa!
Al sana.
Abla ne yapıyorsun?
Önümüze geçen şunlar var, bir de zor oluyor. Allah yanlış yere attım ya. Sarı yüzünden hep. Çekilin.
Asuna!
Al.
Aa!
<laughs> Evet ben kazandım. <laughs> Yani biz kazandık.
Hayır.
Şimdi diğer oyunları oynayalım. Hadi bakalım.
Biz size yedi kere vurmuşuz toplamda. Karaoke ustası. Bu nasıl?
Evet.
Aa!
Belki ben, ben de bir yok.
Bakayım. Mikrofon kimde? Mikrofon kimde? Lan mikrofon kimde? Aha bunda. Mikrofon nerede? Lan mikrofonu aldı.
Allah! Mikrofon bendeymiş demek ki. Aslında.
Ver lan şunu. <laughs> Hayır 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 hayır.
<laughs>
Arkadaşlar mikrofonu alıp en uzun süre söylemeye çalışıyoruz.
Aslında.
Allah. Çok güzel şarkı çıkmıyor mu sizce? Aa aldım. Aldım aldım aldım.
Allah bu.
Kazanacağım ben kazanacağım. Hayır. Ben kazandım. <laughs> En fazla söyleyen benim.
Ya.
<laughs> Hadi bakalım. Bu biraz e, önce mikrofonu bulmanız gerekiyor. Mikrofonu bulup en fazla tu- kendinize tutmaya çalışıyorsunuz. Bir de şövalye maçı. Bu nasıl bir şeydi ya?
Ya ben biliyorum.
Birbirimize mi vuruyor? Aa doğru, kendi renkimizle pat balonları patlatıyorduk.
Ne? Hepsini aldım.
Evet.
Tıkı tık tıkı tık.
Allah. Az daha yanlışı vuruyordum ha.
Tıkı tık tıkı tık.
Aa yani renkli balon. Renkli balonu vurunca siz hangi takımsanız o bütün balonlar o renk oluyor.
Ya!
He. Vurun. İyi anam. Ha. Hadi.
Evet. Oo, bayılttım.
Bayıltma mı oldu?
Ya, evet bayılttım oldu.
Allah.
Yuppi!
Gel lan buraya, seni bayıltacağım. Al sana.
Aa! Ya!
Evet. Bakalım. Hayır hayır hayır. Önce ben vuracağım.
Bir dakika, bayıldım.
Ee, eh, eh.
Eyvah.
Allah. Şimdi ya ama kardeşim.
Aslında bak, onu bayılttım ben.
Aferin. Şimdi e, şimdi seçili oyunlardan oynayalım. Şu tavuğu bekle, önce bir tavuğu yakalamak olsun.
Mantar kapmaca olsun.
Ben bunu seviyorum da. Gel buraya.
Hadi bakalım. Kıt kıt kıt.
Ya yakalayamadım, yakaladım sandım.
<laughs>
Gelin lan buraya. Ah tuttum sonunda. Bir tavuk daha. Gelin. Ah tuttum. Ve onlar tam benim üstüme geldiler.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Eh tuttum. Üç tavuğum oldu. Gelin bakın, arkadaş var bende. Hepsini, hepinizi keseceğim.
Kıç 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 kıç.
<laughs> Hayır. Gelin lan buraya. Hadi hadi gelin.
Ya gelsene.
Ah!
Ya gel.
Tam tutacaktım.
Benim de aralarında geçti.
Benim.
Gel buraya tavuk.
Evet evet evet. Gel gel seni ben yakalayacağım. Herkes beş oldu. Herkes kazandı.
Evet.
Vay be. Şey oynayalım. Şu toplu böyle bayrak kapmaca falan oynayalım mı hazır? Oynayacak bir şey bulamıyoruz. Şampiyonluktan iki kişilik. Evet. Bakalım. E, tanklar olsun bence. Bakalım hangi tanklar gelecek. Helikopterli geldi. Tamam. Hepsi farklı çıktı. Anam. Birbirimizi vurmaya çalışıyoruz.
Yuppi.
Bir dakika. Ben sarıyla bir dakika, ben sarıyla takım mıyım şu an?
Eyvah, hayır. Kaç abla kaç.
Ay.
Sonra da kaç.
Aa. Ana bir de sarıyla kaldım. Hayır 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 hayır. Sakın.
O alır ki onu. Aa, hayır, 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 hayır. İyi. İkinci oldum bari.
Bir dakika.
Şunu niye böyle yaptık? Ha, açılmış. Hayır öyle deme. Dur. Bekleyelim süreyi de. Oo, dans.
<laughs>
<laughs> Yaşasın. Yaşasın. Ben iki puanım şu anda.
Ben de ben de sıfırım.
Sen sıfırsın.
O yüzden ağlıyorum.
Evet, Ömer'im ben mavi, ben kırmızıyım. Onu da söyleyelim de. Gelin. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Mermim bitti.
O ikiler dikkat edin.
Allah. Mermim bitti. Mermim bitti ya. Bir takım olsak çok güzel olurdu aslında, takımlı oyun.
Oo. Woohoo!
Hadi evet. Nasıl vuramadım ya?
Açılıyor yolda kutucuk. Aha. Vuda vuda.
Ne geldi? İkili geldi. Aa kaç. Evet. Al al sarıyı vurdum. Gel buraya.
Bakma bakma. Ey Allah.
Ah vurdum. Ee, ben kazandım. <laughs> Bakın kaç puan geldi acaba? En son iki puanlı mı? üç puan mı geldi acaba? Çok eğlenceli. <laughs> Ee, üç puan geldi.
Oo oo oh yeah oh yeah.
Bari sen de iki puan aldın. Oh yeah. Danslara bak ya. Çok farklı dansları var. Bakalım. Bu son. Evet. Şu ağaçları önce temizleyelim. Aa kutu kutu kutu. Ben alacağım bu sefer. Ana kalkan çıktı. Gelin buraya. Bağırma.
Hop. Sonra ben hallettim.
Senin. Gelin buraya. Al sana. Yeşil. Buraya gel. Aha gitti. Kalkanım gitti. Uçak bir daha geç. Ha geçti. Hayır. Bir de Allah yanlış yere vuruyorum. <laughs> Ben yanlış yere vurdum ama bu haksızlık ya.
Ya asıl ben haksız. Aa ben ben üçüncüyüm değil mi?
Eh, bari bir puan aldım.
<laughs>
Ben yediyim.
Sen kazandın.
Evet ben kazandım. Başka bir de kız kazanacak.
Oo oh yeah oh yeah.
Oo, yazık sarıya.
Ee, bana ne oldu böyle? Öyle yaptı.
Bakın ben kazandım. <laughs> Bir tane daha oynayalım hadi. Çok uzatmayalım videoyu da.
Yok yok.
Bir tane daha oynayalım ya, bir şey olmaz, süremiz var.
Bir dakika. Bir dakika Allah bir dakika.
Dur bir. Hayır. E, dondu. Heh.
Şey şöyle yapıp böyle yapıp şampiyonluk beşli.
Beş. Şimdi beş oyun mu olacak? Bir tane herkese it olsun.
Ee, bir tane de zombi yaşamaz.
Bir tane pizza zamanı olsun.
Ee, dinozor.
Ve sonuncu da bana çıktı. Ee, o da bu olsun. Neydi adı unuttum ama.
Evet.
İyi dikkat et. Hayır hayır hayır, hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Ben gittim.
Hayır düşmek yok, düşmek yok.
Ben gittim. <laughs> Allah.
Ama ya bu çok kısa sürdü. Ama ya olmaz böyle bir şey kardeşim ya. Neyse ben iki puan aldım.
Ben gittim ya.
İlk mi gittin sen?
<laughs> Evet.
<laughs>
Kendimi attım aşağı. Kendimi gerçekten attım aşağı.
Tamam bakalım.
Anam doğru, sen bunu seçmiştin değil mi? Gelin buraya. İttireceğim seni, yeşile götür. Git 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 git. Bana gel, sakın gelme. Geliyor geliyor geliyor, imdat. Ana bir tane daha çıkıyor. Aa bu zombiler artıyor.
Git git buradan, git buradan.
Gel lan buraya. Sen beni zombi yaptın, gel.
Kat kat kat.
Aa yeşil kaldı. Ben de tam yeşile gidiyordum. Neyse.
Bebeğim kat kat kat.
<laughs> Ay tipleri de çok tipsiz yani.
Ve her şeyi yiyeceğim havuç gibi. Evet.
Çok tipsiz bakıyorlar. He.
Evet, ha bu, ha bunun tipine bakın. Oh, oh yeah, Allah, daha da, oh yeah.
Allah Allah. Üzüldük, iyi mi şimdi?
İyi, iyi, çok iyi.
Bakalım diğer oyunlarda ne yapacağız? Belki değişir. Pizza zamanımı iyi seviyorum ha. Ama dur. Marul marul marul. Ben kırmızı kırmızı Allah. La gidemiyor.
Baba geçiyorum baba.
Lan ne babası? Evet be. Biz arkadaşlar oyun oynuyoruz da bunlar babalar. Lan gitsene. Donuyor.
Ee, ee, ya, dolaşıyorum, dolaşıyorum.
Domates domates domates. Yeşil kazanacak yine ya. <laughs> Şu an ben yeşille girdim. Ara. Lan imdat.
Oh be, bir can yaptım.
Ben de hele şükür bir tane koydum ha.
Yuppi.
Yeşil ikinciyi yapıyor. Ama ikisi de orada baba ya. Neyse. Ama bu haksızlık ya.
Ya. Ee, gel bak bir bir bir.
Ee, e, herkes mi kazandı şimdi? Nasıl oldu? Nasıl yapacağız?
Ben de bilmiyorum. Galiba üçümüz de şey kaybettik.
<laughs> Kaybettik.
<laughs>
Yok ya. Olmaz. Bakalım. Bak yok, kaybeden hepimiz kazanmışız.
Oh yeah.
Bari dört oldum. Yeşil geçemeyiz artık ya. Kaç oyun geçti? İki, bir, iki oyun mu geçti? Üç oyun mu geçti?
Üç.
Üç mü? Tamam. Hadi. Ana dinozor. Bunu iyi. Bunu da biraz iyi aslında.
He, çekil ama. Akşamda kalıyorum.
Hayt ben öndeyim. Hayt Ömer bak sen de gitsen de ben birinci olacağım.
Allah hayır hayır.
Bağırmasana.
Ya üçüncü olacağım ben de. Tam yakınındayım.
Aa!
Sakın sakın.
Yaşasın. Kazanan benim.
Ya sen de hayatını kaybettin.
Evet ya mecbur öyle oldu. <laughs> Neyse. Dinozor da her yeri kaplıyor. Kaçacak yer yok. Hadi yedi puan aldık.
Hoppa, beş puan aldık.
Sen iki puan mı aldın?
Evet, iki puan aldık.
Tamam. Hadi bakalım.
Patlayıcı bir şey adı ne?
Aa! Ay. Anam. Hayır hayır hayır.
Şu an.
İmdat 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 imdat. Lan senin yüzünden patladı.
Yuppi! Sekiz!
Bitişi bitirelim arkadaşlarım. Kazanan yine yeşil olmuş. Şimdi hemen hızlıca bitirdik de kazanan yeşil olmuş.
Yeşil de çok...
Ya yok artık.
<laughs> Hep ben suçum hayır.
Evet, senin yüzünden ben ateşe girdim.
Evet. Oh yeah. Çıkı çıkı po. O yüzden dans ettim.
Evet. <laughs> En son ağlayan da ben oldum.
Sen ağlasın ağla. Üh, üh, canım ateşi.
Bir kere sen en sonuncusun.
O, o.
Sonuncu sensin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.